Ben kırk yaşındayım. Selçuk Arıkan ismi. Ee, yer yer restoranlarda, mutfak şefliği, farklı pozisyonlarda senelerce çalıştık. Sonra dedik ki kendi yerimizi açalım diye bir yola başvurduk. dört senedir şimdi buradayız. Ortağım İsmail, İsmail Ozan'la beraber burayı kurduk. Ee, şu anda burada bir A V M'de hizmet veriyoruz. Bugün, e, bugün özel çıkan yemekler, her gün değişik yemekler çıkıyor normalde. Bugün mesela Arnavut ciğerimiz var, cennet kebabımız var, papaz yahnimiz var burada. Şurada hindi tandır var, çok özel, spesiyel bir tariftir o.
Çok da lezzetlidir hindi eti biliyorsunuz.
Evet, çoktur. Bu mesela bir mücver ama biz mücveri fırın, fırın yapıyoruz. İnsanlar biraz daha yağdan uzaklaşsın diye. Ee, bugün özel keşkek haftada bir kere çıkıyor. Bu Antep yuvalama, işte karnıyarık, lahana sarması, işte pazı sarması, yaprak sarması değişiyor günden güne. Çorba çeşitlerimiz de böyle bir her gün değişik bir konsept içinde her gün harmanlayıp e, farklı farklı şeyler yapıp müşterilerimize sunuyoruz.
A V M içerisinde çok zordur bu yöresel ürünleri görmek. Hatta restoranlarda bile çok zordur. Çünkü biliyorsunuz ki insanlar özellikle kendi bulunmuş oldukları coğrafyada hangi ürün, e, ön plandaysa genelde onu bulunduruyorlar menü çeşitlerinde ama siz burada hemen hemen bütün coğrafyalara hitap ediyorsunuz diyebiliriz lezzet olarak.
Evet. E, evet, yani gelen şimdi müşterilerimiz de farklı farklı coğrafyalardan olduğu için kimisi geliyor mesela diyor ki yarın ben bunu istiyorum diye. Onu dediği zaman bile yapabiliyoruz yani kırmamak için. E, bir de bu bizim zenginliğimiz, bizim kültürümüz, e, çok zengin bir mutfağımız var. E, biz bunları e, insanlara da göstermek istiyoruz. Yapmak da istiyoruz. Sunarken de zevk alıyoruz.
Siz de aynı zamanda ortağınızla beraber mutfakta zaten oldukça fazla zaman geçiriyorsunuz diyebiliriz.
Evet. Tabii ki. Çok.
Ee, zaten hepsi birbirinden güzel lezzetler. Teşekkür ediyorum Selçuk Bey sizlere keyifli sohbet için.
Rica ederim. Ben de.
Başarılar diliyorum size ve çalışma arkadaşlarınıza.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Şişli bölgesinden sizlere seslendik. Efendim bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.